Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Nulls Brawl oynuyoruz hemen. Buradan şu Nulls Brawl'da bugün şöyle bir etkinlik yapacağız. 10 100 tane Omega açıyoruz şu an. Omega açacağız. Sonra 100 tane Star Drop açacağız. Sonra da gideceğiz. 10 tane Star Drop açacağız. 5 tane Star Drop, bir tane Star Drop, öyle öyle işte ilerleyeceğiz. Evet. 3 tane karakter Jessie geldi arkadaşlar. Ben az önce şu anda birinci mega Omega'dan Jackie geldi. Barley geldi arkadaşlar. Barley. Barley. Ve Nita. Ben geleyim arkadaşlar. Durun arkadaşlar, çok enerjiyim ya. Ay durun, gözükmüyorum. Bakın böyle gözüküyorumdur. 10 yazdı, çıkmadı. Ne, iki tane karakter mi? 8, 8 bit çıktı. 8 bit. 8 pardon, 8 bit. Ve Rico.
I do not come in peace.
Up. Ay hiper şarja bastım zannettim. 3, 3. 12 yazdı. 3 tane karakter mi geliyor? Yok, 2. Poco.
Let's get this party started.
Bir de Colt geldi.
Time for trouble.
Spike. 11 yazdı. Ya iki tane karakter ya da bir tane. Bir tane. Ananı!
Teamwork makes the dream work.
Arkadaşlar. Durun durun durun. Telefon. Ha! Chester. Abi Chester. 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 Chester çıktı arkadaşlar. 5 oldu abi. Yok, bunlar çıkmadı. 100 tane açacağız. 5. Bir tane daha karakter. Carol.
Carl is my name.
Ya yeter ya.
Geology is my game.
Arkadaşlar özür dilerim, videoya bu montaj eklemiş olabilirim. Çok özür dilerim. 8 bit, 8 bit, tokatımı 8 bit. 6, 7.
Niye acaba böyle? Bu arada mega kutu da açabiliriz. O zaman sayılıyor 8 yani. 8. Ve 11. Rosa. Ben de Meg zannettim.
Rosa is my name, Botany's my game.
Anne görünme videoda. 11 gene 11 yeter yeter. 10 tane oldu onlardan 11. Gaz geldi. Anne.
This could get dangerous.
Abi gaz ne alaka ya? Bu arada gaz bence Ender hak ediyor. Ya, pardon Ender değil. Gizemli hak ediyor ya pardon. Gene yeter ya. Anne anneannem ama aramıyorum, açmayacağım. Arkadaşlar bak oraya yanlışlıkla 2 tane montaj ekledim. Çok özür dilerim. Aşırı çok özür dilerim sizden. Bakın 3. montaj oldu bu da. Hep arıyorlar arkadaşlar. Açamıyorum sizin için. Özür dilerim. 3 tane montaj eklendi oraya. Çok özür dilerim. Neyse ki tamam. Yeni savaşçı Gale oldu. Bakın gene montaj ekleniyor. O çok arkadaşlar. Montaj arıyorlar ya, o montajlar ekleniyor o yüzden arkadaşlar çok. 12 yazdı. Eğer bir daha ararlarsa 5. montaj olacak. İnşallah aramazlar. Bakın 5. oldu. Yani numaralarını silmek istiyorum ama silemiyorum zaten.
Does anyone have a fire extinguisher?
Arkadaşlar onlar yüzünden 6. montaj. Abi 11 çıktı.
Jess will fix it.
10, 11 oldu. 12. Arkadaşlar özür dilerim o montajları eklediğim için. Çok özür dilerim. Evet. RT.
Recording.
Bir anda çıkmadı zannettim var ya, bir korktum. 11 gene 11 yeter artık. Böyle görünmez olarak açacağım. Çık geldi. Yani bir şey de sevinilmez arkadaşlar. Hiç hem de.
Tamam. Kaç? 12, 13, 14, 15 oldu bu da. 17. oldu. Yeter artık abi. Hep karakter, hep karakter, hep karakter. Yeter Allah'ım, yeter. Yeter Allah'ım. Yeter. Ya 11 mi yazdı? Ne? Ananı yeter. Yeter. Yeter artık. Bıktım, bıktım, bıktım. Tokatıma tıktım, bıktım. Mık. Anan. Yeter ama. Sikeceğim. Siktir git ya. Böyle iş mi olur amına? Ay tövbe tövbe diyeyim, ezan okunuyor da. Tövbe tövbe. Yeter. 17, 18, o 20 oldu abi. 21. Çıkmadı. Kaç karakterimiz varmış acaba bakalım. 23 karakterimiz var. Bir iki tane şeyimiz var arkadaşlar şu anda.
Kind regards.
İki tane neyimiz var? İki tane efsanevimiz var.
Muy caliente.
Chester Lambert. Abi ne olur. Oh şükür ki çıkmadı karakter. Karakter istemiyorum abi ya. Ne olur çıkmasın. Artık vazgeçtim, istemiyorum. Ya yeter. Abi. Bekliyorum. İçinde bir şey yok. Abi çok kötü gidiyor ya. Video çok kötü gidiyor arkadaşlar. Yeter. Efsanevi var ya. Efsanevi videoyu bitireceğim. Ananı ya, yeter ananı.
Ananı <laughs> Videomu bitireceğim şimdi ben. Hayır. Cordelius ne alaka? Arkadaşlar biz sıçtık. Vallahi da sıçtık. Ne yapacağız? Boku yedik abi biz. Geç ya, geç ya. Ben yeter ama ya. Ananı yeter, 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 yeter. Yeter, yeter. Yeter artık, çıkma, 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 çıkma. 24. kutum oldu artık bu, çıkma. Koyayım gitti ya. Bittik abi ya, bittik ya. Git içeriye ver. Bittik abi. Arkadaşlar arkadan bir sesler gelebilir yani. Amcığım, amına, amına, amına. Hayır, o bir anda çıkacak diye korktum ha. Karakter çıkmasın yeter ki. Cordelius'u çıkartmışız ama ya. Mico'yu çıkartmışız. Oh, 11 yazmadı. Ezik oyun. Kaçıncı? Abi 29. kutumuz oldu galiba bak. Video çok uzun zaten bu video. 9, 30 30 31. Arkadaşlar bunu 100'e kadar tamamlayacakmışım. 32 33. Hayır! 34. Ya ne oluyor? Yeter ama, yeter ama, yeter ama artık, yeter ama.
I like trees.
Yeter ama, yeter ama, yeter, yeter, Yeter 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 ama. Yeter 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 yeter. Daha karakter çıkmaz. Çıkarsa direkt omega kutuları burada bitirir giderim. 100 tane efsane 100 tane star hediyesine giderim. Sikerim. Adam olun amına. Tamam mı? Daha karakter çıkarsa giderim 100 tane star hediyesine. Yeter ama. Of ya, of ya. Abi bittik biz, bittik, bittik. Daha imkanımız yok. Daha çeviremeyiz. Bir kere daha çıkarsa 34. Oo. Bir kere daha çıkarsa videoyu bitireceğim artık yani gençler. Çıkmıyor şükür. Allah'ım ne olur çıkmasın. Yoksa video biter arkadaşlar yani. Harbiden yemin ederim ki bitiririm videoyu. Yani hiç mega kutu falan yok. Abi olmuyor, yok. Olmuyor abi. Tamam, 36 7. kutu. 38. Abi az kaldı bak. Sonra bitecek. Hadi o 30 40 oldu galiba. 9 40. 41. 42 çıkmıyor yes be. Abi çıkarsa video bitecek. Harbi bak şaka yapmıyorum ki bitecek. Ne? Tamam. Tamam, görüşürüz hadi. Arkadaşlar abimle konuştum da. Aa bak böyle uzattım. Çıkma ne olur çıkma be karakter. Arkadaşlar videoyu bitirdik maalesef. Ama dur lan şöyle bir iddia girelim. İddiası yok artık, yeter. Arkadaşlar videoyu bitiriyorum. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz, bay bay. Şu anda boş verin neyse. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.